Merhabalar herkese. Hermes SözdeBilimler Akademisi'ne hoş geldiniz. Bugün Aslan'ın hikayesi için toplanmış <laughs> bulunuyoruz bu anlamlı günde. Videolar biraz gecikti arkadaşlar, kusura bakmayın. Çok yani olmasa da olur ama olduğu da iyi oldu, bir hafta geçirdim. O yüzden videolar biraz gecikti. Şimdi öncelikle bu videolar arkadaşlar öngörü niteliğinde tarot yorumu değil. Klasik anlamda tarot yorumları değil. Sadece e, arketipe özel, yani aslan arketipine özel bu videoda. E, yetişkinlere özgü hikayeler. Ama siz gene de öngörü yorumu olarak dinlemek istiyorsanız kim tutar sizi? Bizim burada amacımız bir hikaye yazıp hani özellikle de sizinle de uyuyorsa o hikaye, sizin hayatınızdan da bir şeyler taşıyorsa biraz o konu üzerine fikir jimnastiği e, yapabilmenizi sağlamak. Şimdi bir de genel kart seçelim. Dream Decoder'ı çıkardım bugün. Uzun zamandır almamıştım bu desteğimi. Bakalım kart olarak. Being Chased. İlginç. Kovalanmak. Şimdi kartlarınıza bir bakalım. Evet. Şimdi Chase, kovalayan karakter şu olsa gerek. Ay tanrısı diyor. Lunar God, masculine, maskülen, eril. Bu kart ee, biraz ilginç bir kart. Yani maskülen ama ay teması var. Arkada çocuklar var. Çocuklar ve ay aslında dişil sembolikler. <laughs> Ama burada bir adam var, mızrak var. Hani ne olmuş yani burada? Anlatabiliyor muyum? <laughs> Bu iki tema nasıl birbirine girmiş bu kadar? Ee, bana şu an şey gibi geliyor. Sanki burası, yani bu kartın olduğu bu ambiyans. Şurada bakın arkada iki çocuk var, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Oyun oynuyorlar. Sanki dişil bir ortammış da sonra bu mızraklı arkadaş maskülen enerjisiyle ortama gelmiş gibi. Ee, dişil bir ortam derken şunu kastediyorum. Nourishment var hemen arkasında kartın, yani devamında. Tam bir böyle biz Türkiye'lilerin tabiriyle ana evi. <laughs> Yani ama çocukkenki ana evi. Yetişkinlikteki ana evi değil.
Hani şey zamanlar, oyun oynuyorsunuz, anneniz çok güzel yemekler hazırlıyor, işte arkadaşlarınızla oturuyorsunuz. Buradaki karakter gördüğünüz gibi ekmekten bile küçük gözüküyor. Yani sanki şey böyle küçük çocukken ki o süper bizi sarıp sarmalayan, bizi koruyan o dişil enerji, bizi mutlu eden, nourishment, bakım vermek, beslemek anlamına geliyor. Bizi bilhassa belki zihinsel ve duygusal olarak besleyen o bolluk hali. Hani çizgi film izliyoruz, yorganımız, yastığımız sıcacık, annemiz biz yattığımızda üstümüzü örtüyor, işte sevdiğimiz yemekleri yapıp önümüze getiriyor. O çocukluktaki mutluluk ki e, Aslan Burcu biliyorsunuz astrolojide beşinci ev burcu ve beşinci evde aslında insanın çocukluk evresi. Tam işte o krallar gibi yaşadığımız çocukluk evresi. E, dolayısıyla çok da burada uyumlu ama sanki o ortama bir şey gelmiş gibi maskülen enerjiyle. Aslında gelişi yani şöyle bir şey, belki çok negatif bir şeyler yapmak için gelmiş gibi durmuyor maskülen enerji ama gelişinin etkisi öyle veya böyle negatif sanki. Yani mesela o ortama dalan baba gibi örnek veriyorum. Yani anne çocuğu şımartıyor, onu yediriyor, bunu yediriyor. Baba gelip şey diyor işte dersini yaptın mı? Ödevini bitirdin mi? Hani işte saat kaç oldu, bu çocuk neden hala uyanık falan. Yani babanın orada yapmaya çalıştığı şey çocuğu disipline edebilmektir. Gerçi bazı babalar çocuğu disipline etmektense kendi otoritelerini palazlamayı daha çok severler ama. Ee, ama çocuğa bunun etkisi, yani çocuk şey demez, babam da benim iyiliğimi düşünüyor demez. Bütün tadı kaçırır işte babanın o otoriter gelişi. Burada sanki böyle bir şey var yani. Tam eğleniyoruz, tam mutluyuz. Ay, of, inanılmaz yani hayatın tadını çıkarıyoruz. Hop bir maskülen enerji, bir baba, otorite, yapılması gereken şeyler, sorumluluk. Ya da belki hani aslanın burada, neticesinde aslanın hikayesine bakıyoruz. Aslanın kendi kafasının içinde belki de bu oluyor. Yani dışarıdan temalar değil bunlar. Tam aslan gevşeyecek, kafasının içinde bir ses. Ne yapıyorsun sen şu an? Şunu yaptın mı? Sen buna hazır mısın ki falan. Yani bir şey onu, yani bütün o tatlış ortamı, ortamın daha doğrusu yumuşaklığını kırıyor gözüküyor. Soğutuyor sanki. Bir anda sanki bu maskülen enerji odaya girdiği an odanın enerjisi değişiyor. Soğuyor ortalık falan. Buna daha önce girdiğim bir ders hatırlattı. Neyse. Şimdi bunun üzerine sanki aslan Wisdom kartıyla kaçıyormuş gibi gözüküyor. Ama bu böyle şey değil. Sadece böyle nasıl desem ya, arkasına bakmadan kaçmak, küçük bir çocuğun sinmesi gibi değil. Açıkçası hayal dünyasına kaçmak gibi bu. Çünkü bakın burada bulutlar var. Bu kayıp bulutların üzerinde ve kitapların üzerine çıkmış böyle gökyüzünde yıldızlara dokunuyor. Sanki Bu baskıcı ortamdan kaçabilmek için sanki aslanın çocukluğunu konuşuyoruz şu an. Sanki eskiden bu baskıcı ortamdan kaçabilmek için aslan ne bileyim fantastik ya da çocuk kitapları hep zaten biraz fantastiktir ya. Ee, onlara kaçıyormuş sanki. Yani başka dünyalara, yıldızlara dokunabildiği, hayal gücüne ya da. Çünkü hayal gücünüz sınırsızdır ya. Hayal gücünüzde mesela normalde yıldızlara dokunamazsınız. Normalde bir eril enerji, ben yıldızlara dokunmak istiyorum derseniz mesela, kadın veya fark, erkek fark etmiyor. Yani bir eril enerji çalıştıran kişi gelip sizi realiteyle yüzleştirirse der ki ne yıldızlara dokunması, yıldızlara gidemezsin, dokunamazsın, öyle bir şey yapamazsın. O zaman ben de hayalimde yaparım diyor sanki aslan. Hani madem bana dünyada böyle bir rahat yok, en azından bunu düşünmeme bile rahat yok. Ben daha düşünürken bile biri ya da bir şey zihnimin içinde gelip bana hayır böyle bir şey yapamazsın diyor. O zaman ben de hayalimde yaparım bunu, hayalini kurarım. Fantastik bir dünya yaratırım ve orada dokunurum. Dolayısıyla realiteden sanki ee, kaçılmış. Sanırım bu olay olmuş yani. Ve şimdi yani sanki şöyle bir şeymiş gibi. Bu çocukluk evresi de olabilir. Bana her şey uyabilirmiş gibi gözüküyor. Çocukluk evresi olabilir. Aslanın şu an kendi zihninin içi olabilir. Belki birkaç sene önce aslanın dışarıda toplum tarafından mesela toplumda gördüğü bir şey olabilir. Sanki tam aslan çok mutluymuş, çok harikaymış, böyle hayatta yayılmış falan. Bir otorite gelip ama sen şunu yaptın mı, ama sen bunu yaptın mı, ama sen şuna hazır mısın, ama sende şu var mı, ama sende bu var mı falan filan deyip olayı çıkmaza sürüklemiş. Yani o artık disipline etme, yardımcı olma değil, olayı çıkmaza sürüklemiş gözüküyor. Sanki aslan da bu yüzden kaçmış gibi, yani sanki dünyadan elini ayağını çekmiş de hayal dünyasına dalmış gibi. Ee, ama şimdi Fool kartıyla sanki aslanı bir şey dünyaya geri çağırıyor. Three of Water'la tekrar bir araya gelmek. Kartı biliyorsunuz, Three of Water tarot kartları arasında böyle de yorumlanıyor yani. Tekrar bir araya gelmek. Ee, ama ben şimdi Three of Water'dan sadece tekrar bir araya gelmek enerjisi almıyorum. Sanki aslan o kendi hayal dünyasında ya da kendini ayırdığı ve kimseyle belki de paylaşmadığı dünyada bir sürü şey de yaratmış, üretmiş gibi gözüküyor. Bunlar henüz çok zihinsel üretimler muhtemelen. Yani kafanın içinde planlar, projeler, fikirler falan filan. Ee, yani henüz somut hayata geçirilmiş şeyler değiller. Sanki bir enerji diyeceğim şu an. Çünkü Fool kartından şu an bir şey, şey almıyorum yani. Doğrudan bir şahıs, bir iş mesela, bir proje, böyle bir şey almıyorum. Daha çok Ruh gibi böyle hani bir şeyin ruhu, bir ruh böyle bir ölünün ruhu değil, <laughs> hayalet değil yani. Hani ecnebilerin spirit dediği şey, bir şey, yani şeylerin özündeki ruh. Sanki hayatın özündeki ruh mesela. Aslanı tekrar dünyaya çağırıyor. Buradaki borazanla hani dünyaya geri gel ve ve orada ürettiğin her şeyi de yanında getir. Yani bakın burada kız e, kaselerde ya da kaplarda ya da bu neyse inciler taşıyor. Onları da getir aslan. Onlarla birlikte geri dön. Onlarla birlikte toprağa, çünkü bakın burada ayakları yere basıyor. Yani toprağa, zemine, dünyanın zeminine basıyor karakterin. Çünkü hani yeşillenmiş olması anlıyoruz. Sanki şey diyor, dünyaya geri dön aslan. Ve bütün orada ürettiğin fikirleri de beraberinde getir. Ee, şimdi bu noktada aslan gelmek konusunda çok şey değil. Nasıl desem? Çok motive olmuş değil. Çünkü aslanı sanki çok korkutup kaçırmışlar gibi. Yani çok didiklemişler gibi gözüküyor. Burada gördüğünüz gibi çünkü bir şey değil. O işte o maskülen enerjiyi bir sürü şey çalıştırmış gibi. Hani hep bir engel çıkmış, hep bir engel çıkmış gibi. Ee, hep engellenmiş, hep bastırılmış gibi gözüküyor. Hep tadı kaçırılmış gibi gözüküyor. Dolayısıyla her ne kadar aslanın bulunduğu yer kurak bir yer olsa da, kurak derken şunu söylemeye çalışıyorum. Tamam, hayal gücü, kendi zihninin içi, her şeyden el ayak çekmek ve kendi dünyanıza geçmek aslında bir yerde çok zengin de bir şeydir. Çünkü sınırsız, uçsuz, bucaksız bir yere gidiyorsunuz. Ama orası yalnız bir yerdir. Çünkü kafanızın içinde sadece siz varsınızdır. Başka kimse sizinle birlikte kafanızın içinde yer alamaz. Yani kafanızın içinde o insanların imgesi yer alabilir ama kimse bizim zihnimize gerçekten bağlanıp hani evimize misafir eder gibi kafamızın içine insanların gerçeğini, yani gerçek insanı davet edemeyiz. Farazi onlarla konuşmalar yapabiliriz mesela kafamızın içinde de yoklar aslında onlar, yani orada biliyoruz. Dolayısıyla burası aynı zamanda bu anlamda kurak da bir yer. Bir de en nihayetinde burası yıldızların dünyası. Bakın gene yıldızlar. Yani burası yıldızların dünyası. Burası fikirlerin, potansiyellerin, yaratıcılık, hmm, yaratıcılığın özünün yeri. Ama burası somut dünya değil. Yani burada somutta bir şey yok aslında. Burası çorak. Burada hem insan yok hem somutta bir şey yok. Burada hep zihinsel enerjiler var aslında yani baktığımız zaman. Buna rağmen ki Aslan bence bunun çok iyi farkında. Ama buna rağmen gelmek istemiyor çünkü Voice kartıyla devamında Speaking Your Word, kendi sözünü söylemek, ses. Burada gördüğünüz gibi çok kovavari, ki aslanın tam zıt burcudur bildiğiniz gibi kova. Çok kovavari bir karakter var. Kendi sözünü söylüyor, isyan ediyor aslında ya da aykırı olmayı kabul ediyor, aykırı olabileceğini kabul ediyor. Kimse umursamıyor, sadece kendi sözünü söylüyor. Millet ne düşünürse düşünsün. Bu mesela aslanın, yani onun zıt burcu olan kovada var olan ama aslanın kendisinde var olması biraz zor özellikler. Hiç yok denemez ama aslanın öğrenmesi gereken özellikler. Çünkü onun zıt burcunda var, kendisinde yok. Aslan insanların ne dediğini umursar. Ee, ve aslan sadece sanki zihninin içinde kova gibi olabiliyor. Yani zıtlığı, zıt, zıttının da niteliklerini barındırabiliyor. Sanki aslan şey diyor. Evet, kafamın içi ya da kendi çekildiğim dünya kurak bir yer. Ama en azından özgür bir yer. Ben hiç değilse orada kova gibiyim biraz da. Özgürüm, istediğim gibiyim, istediğim gibi konuşuyorum, istediğim gibi giyiniyorum, istediğimi yapıyorum. Kimse gelip beni sıkıştırmıyor burada. Ve ben bunu bırakmak istemiyorum. Yani ben bu özgürlüğü bırakmak istemiyorum. Çünkü o özgürlükle çok alakalıdır ki iki gün içerisinde de bir dolunayımız var. Ya da yarın mıydı acaba dolunay? Neyse. Ee, onun da videosu gelecek. Yani tam da kova dolunayı bu arada. Kovada gerçekleşen bir dolunay. Sanki aslan şey diyor. Ben özgürlüğümden olmak istemiyorum. Çünkü dünyaya dönersem bu eller gene beni kovalayacak. Onu ne yaptın, onu öyle mi yaptın, onu niye öyle yaptın? Anlatabiliyor muyum? Yani sıkıştıracaklar beni gene. Ben hiç değilse burada özgürüm. Evet, hiçbir şey yok, farkındayım. Sadece hayaletlerle yaşıyorum aslında burada ama en azından özgürüm. Fakat sanki o ses, o spirit, o ruh, her neyse. Aslana şeyi anlatmaya çalışıyor. Four of Earth kartı çıkmış. Şimdi bu kart klasik tarot destesinin aksine daha farklı bir çizim olduğu için. Elinde güve tutan bir kadın var ve güveyi uzatıyor gördüğünüz gibi. Normalde klasik tarot destesinde tam tersine elindekileri sıkı sıkıya tutan bir adam vardır. Burada elindekini karşı tarafa uzatan bir karakter var. Aksine verici bir karakter var ve verdiği şey güve. Şimdi güve dönüşümle alakalı bir sembol. Yani bir totem hayvanı tabiri caizse. Ve buradaki dönüşüm aslında şu, yani etrafın dönüşümü, çevrenin dönüşümü. Sanki o enerji, o ruh, o ses, dünya onu, yani aslanı dünyaya geri çağıran ses aslanı şunu anlatmaya çalışıyor. Aslan sen gittiğinden beri, bakın burada aslan gene uçuyor. Ayakları topraklanmış yere basıyor değil ve uyuyor. Yani hayallerine dalmış, içine dalmış.
Sen gittiğinden beri etrafın değişti. Bu şey değil ama. Etrafındaki işte her zaman tanıdığın insanlar değişti. Bu, bu değil. Bu daha çok şöyle bir şey. Kolektifin kendisi değişti. Belki senin birkaç sene önce kolektife sunmak istediğin şeye kolektif tepki gösterirdi ya da seni ne alaka falan diye sıkıştırırdı. Ama şimdi kolektif değişti. Şimdiki kolektifin daha başka ihtiyaçları var. Bu yüzden şimdi dünyaya getireceğin o şey, yani orada kendi özel dünyanda keşfettiğin tüm fikirler, tüm yaratıcı fikirler, tüm belki iş fikirleri, her neyse girişimcilik, her tip girişimcilik. Şimdi dünya için, dünya kolektifi için çok işlevsel. Şimdi seni bekliyorlar. Bak şimdi eleştirmiyorlar. Bakın buradaki bütün hayvanlar dikkatle bu kadına bakıyorlar. Şimdi seni eleştirmeyecekler. Şimdi aksine senin vereceğin her şeyi açlar. Ya da ihtiyaçları var. Değişti yani. Hani güve çünkü ölümden doğan bir hayvan ya, bildiğiniz gibi karanlıktan, yaşamın zartın zurtun olmadığı yerden doğan. O yüzden dönüşümü temsil ediyor. Yani kolektif değişti. Dolayısıyla bu bana şeyi düşündürtüyor. Belki aslan bütün bu son iki üç senedir yaşadığımız ve hakikaten hayatımızı ve kolektif yaşantımızı kökten değiştiren bir takım şeyler olmadan önce belki hayatta bir çıkış yapmaya, bir şeyler yapmaya, girişimcilikte bulunmaya, bir şeyler yaratmaya çalıştı ama çok baskı ve tepki yedi. Çünkü o zamanlar sistem çok daha şeydi, e, katıydı ve hala sistem bir biçimde işliyordu. Ekonomik sistemden tutun toplumsal sistemimize kadar ve insanlar aykırı şeyleri kabul etmiyorlardı. Ama o zaman aykırı kabul edilen birçok şey artık bugün norm haline geldi. Mesela işe gitmeyip evden çalışmak gibi. Yani düşünebiliyor muydunuz böyle bir şey? Pijamalarla çalışacaksınız. Eskiden skandal bir şey olurdu bu. Ama şimdi norm. Dolayısıyla sanki o enerji de aslana şunu söylemeye çalışıyor. Aslan geri gel, bütün yarattığın fikirlerinle, kaçtığın o saklandığın zihin dünyanda, yarattığın tüm fikirlerle dünyaya geri gel, tekrar topraklan. Çünkü kolektif çok değişti. Artık eskisi gibi değil. Kimse artık sana o kadar tepki göstermeyecek. Çünkü fikirlerin şimdiki kolektife uygun. O zaman tepki yiyordu evet ama şimdi uygun. Dolayısıyla geri gel ve son olarak Queen of Water'la bitiriyoruz. Hatırlarsanız hikayeye şey başlamıştık. Anaç, anne sevgisi, annenin böyle hani çocuğunu pohpohlaması, bakımı demiştik. Anneyle başlamıştık. Ve Queen of Water yengeç kartı olduğu için, daha sonra yengeç kartı olarak geçtiği için tarotta yengeç de anne bebek arketipi olduğu için sanki gene oraya gönderme var. Yani sanki hayat aslana şey diyor. Aslan gene dünya o çocukluğundaki gibi senin için, yani dünyanın kendisi öyle bir yer değil şu an ama senin için, senin kendin olabilmen için dünya gene aynı o senin çocukluğundaki gibi dingin ve anaç. Yani dünya sana bunu vermeye hazır.
Eskisi gibi değil, yani eskiden ya da son yaşadıkların gibi değil. Şimdi gene sular dingin. Gene bir anne figürü var. Gene çocuk gibi eğlenebilirsin hayatta. Besleyebilir ve beslenebilirsin. Nourishment kartıyla. Yani dünya senin istiridyen olabilir gene. Çünkü şimdi gene öyle bir evreye geldik. Daha önce değildi ve sen ürküp kaçtın ve tamam anlıyoruz ama artık geri dönebilirsin. Artık kolektif seni yargılamak için orada değil, artık seni desteklemek için orada. Evet, vay be, güzel hikayeymiş. Ee, <laughs> kendim yazdım diye demiyorum. Ee, arkadaşlar şimdi bu videonun ikinci kısmını çekeceğim. İkinci kısmında daha önce ne olmuş, şimdi bu fikirler ne ve bu fikirler yönde giderse en azından yakın gelecekte aslanı neler bekliyor, bunlara kart çekeceğim. Ve aynı zamanda biraz kıssadan hisse bu durumu konuşacağız. Yani bu insanın kendi içindeki şey olamaması toplumsal baskılarla. Biraz da kıssadan hisse bunu konuşuruz. Bu videonun ikinci kısmını dinleyebilmek için altta bulunan abone ol butonunun yanındaki katıl butonuna tıklayarak kanala üye olmanız gerekiyor. Katıl butonu gözükmüyorsa bilgisayardan girerek e, tıklayabilirsiniz. Bilgisayara gitmek istemiyorum Tülin ya da e, orada da göremiyorum diyorsanız bu videonun açıklama kısmında katıl linki var. Oraya tıklayarak üye olabilirsiniz. Eğer yollarımız burada ayrılıyorsa kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.